Kaçmasaydım be. Karşınızda puma, efsane yırtıcı. Çok değişik, oyuncak gibiler. Ha. <laughs> Bu kuşun güzelliğine bakın. Hadi konuş bakalım. Biraz çekirdek getirdim. Tekrardan merhaba. Hokko kuşunu dışarıdan göstermiştim size. Şimdi kafesin içindeyim. Çok enteresan sesleri var. Bak. Böyle şey gibiler ya. Alarm gibiler. Uuu. <laughs> Sanki böyle alarm çalıyor. Çok değişik ya. Çok güzeller. Bu ördeklerin yavruları var aşağıda. Çok değişik, oyuncak gibiler. Şu hokko kuşları çok güzelmiş ya. Şu dişi. Bunlar erkek. Dişi de çok güzel. Yaklaşınca kafasındaki kıvırcığı kaldırıyor. Çok da çevikler ha. Böyle bak olduğuna bakma. Önünde böyle şeye, güle benzer bir şey var. Böyle sarı gül. Gagasının üzerinde. Tukan kuşu gibi. Bana bakın. Kafes temizliğinizi yapıyorum. Oo, ördek geldi. Sinirlendirme, gel buraya. Ani bir çıkış yaptım bana doğru. Ne oldu? Ne oldu? Kızdın mı? Kızıyorsun bakıyorum. Şuna bak, hindi kadar uçuyor ya. <laughs> Çok değişikler ha. Bu da bana sinirleniyor. Ne sinirleniyorsun? Bak. Bu da domuz gibi şey yapıyor. Wow, wow. Şunlar da değişik ördekler. Hele şuna bakın. Şu ne kuşu ya? Oo. Bunu daha yeni gördüm. Sen nesin? Rengine bak şunun. Ya geç. Ayaklara bak. Uuu. Ne biçim ayağın var lan?
Seni bir kıstırayım öyle. <laughs> Gel gel gel. Bir şey yapmayacağım, gel. Şunun rengine bak ya. Çok ürkekmiş yalnız. Ayaklara bak ya. Çok büyük ayakları var. Ya ne değişik kuşlar var ya. Neredeyse bir ay oldu benim burada işe başlayalı. Hala böyle çok görmediğim değişik şeylerle karşılaşıyorum. Yani hepsini görememişim hala. Sarı altuni sülün. Çok değişikler ha. Şunlar da dişileri. Gri olanlar. Gri olanlar dişiler. Erkeklere bak, dişilere bak. Dişi bunlar. Gri. Şu. Erkek de bunlar. Bu da altuni sülün ama o daha güzel. Kırmızı falan renk de var bunda. Mavi, kırmızı. Kuyruğun uzunluğuna bakın. Bu sülünlerin bu arada çok bayağı çeşidi var yani. Şöyle yemliklerini indiriyorum. Bunları akşam kaldırıyoruz. Fare yiyor diye. Şöyle asıyoruz bunları. Sonra gündüz indiriyoruz. Kıstırdım seni, altını sülün. Ne güzel ya, şunun renklerine bak. Geç geç, korkma. Bakalım yumurta falan var mı burada? Şişt, dişisi var. Bu dişisi. Tamam tamam. Hop. Sakin sakin. Bunun yemliği yerindeymiş zaten. Burada ne vardı? Bura boş. Allah Allah, kafes boş mu ya? Ha. Burada da değişik bir sülün var. Bu da dişisi. Sese bak. <laughs> Ne güzel ötüyorlar.
Bu da lacivert renkli. Pişt, pişt. Tamam, sakin sakin, uçma uçma. Gidiyorum. Bakın böyle asıyoruz yemlikleri. Fareler burada bayağı fazlalar. Çok kalabalıklar. Hayvanların bütün yemini fareler bitiriyor burada. Hatta bunu indirmeye bile gerek yok. Yerde bayağı bir yem var. Dökülmüş. Bunu tekrar asayım. Ziyan olmasın. Bunlar da tavus kuşları. Çok güzeller bunlar. Burası güvercin kümesi. Bayağı da kalabalıklar. Burada geçen görmüştüm iki tane yavru. Acayip bakıyorlar ha bunlara. Kursaklarına baksanıza, acayip dolu. Sollukları da böyle. Pist. Bu muhtemelen erkek. Büyük genelde erkek oluyor. Küçük de dişi oluyor. Geçin yuvanıza. Çok fare var. İnşallah bunları fare şey yapmaz, yemez. Rahat rahat büyürler. Bunlar da beç tavukları. Bunlar çok yumurtluyor. Yumurtaları da acayip lezzetliymiş, öyle söylüyorlar. Bir gün nasip olur inşallah yemek. Yumurtaları yalnız küçük. Koni şeklinde, böyle tam elips şeklinde değil yani. Normal tavuk yumurtasına benziyor. Kaç tane çıktı ya? Bakın buraya kuluçka yapmışlar ama yapmıyorlar. Bak yumurtaları böyle biraz sivri. Bir ucu çok sivri. Şöyle. Geçen yatıyordu. Bir gün yatıyor, bir gün yatmıyor. Onlardan herhalde yavru çıkmayacak muhtemelen. Ama çok yumurtluyorlar yani. Bayağı yumurtluyorlar. Şuraya baksanıza. Kalabalıklar.
Amma zor kapandın ya. Bu da gümüş sülün. Bu horoz ne horozu bilmiyorum. Bu sülünlerin hiç yumurtasına denk gelmedim vallahi. Yumurtlamıyorlar galiba öyle fazla. Zaten yumurtalar da çok değerli. Hindilere geldik. Yok, hindiler değil. Bakın bu bunun adını unuttum ya. Çok enteresan bir kuş. Çok değişik ya ama çok güzel yani. Şuna baksanıza. Bu da dişisi. Dün adını söylemişti. Arkadaşım da unuttum geri. Şuna bak ya, ne kadar acayip parlak renklere sahip. Kuyruğunun güzelliğine bakın. Şuna bak ya. Çok değişik bir şey. Pist, hadi sizi rahat bırakıyorum. Sizin yeminiz kalsın böyle. Kaldırırız akşam. Hindi kümesine geldik. Hindiler var mı yumurta? Bu hindiler yavru galiba ya. Hem küçükler hem de hiç yumurtalarına denk gelmedim. Bu da beyaz tavus kuşu. Yukarıda yine mavi olanları da var. Yuvaya girdi. <laughs> Yuvadan yuvaya kaçıyor. Bunlar büyük olduğu için iki kafesi birleştirip bunlara vermişler. Bayağı kalabalıklar.
Geldik paçalı tavuklara. Dün burayı temizliyordum. Tüylerini falan. Gübreleri. De başka bir iş çıktı. Oraya gittim. Bak bu tavuk. <laughs> Bunun aynısından aşağıda var. Yavruları da var. Şurada horozu. Çok değerliymiş. Bulunmuyormuş yani. Bir arkadaş geldi. Bayağı bir istedi de veremiyoruz. Buradan tabii hayvan satışı falan yasak. Veremedik yani. Civcivleri var yalnız. Büyüyorlar. Çok tatlılar. İşte geldik hokko kuşlarının kafesine. Kıvırcık hokkolar. Bakın kıvırcık hokko kafasına bak. Kıvır kıvır. Sakın kameraya vurma. Dün çok ürkmüştü. Bugün biraz cana yakın. Gel. Ha, gagalıyor. Gel. Gel kıvırcık kafanı bir seveyim senin, gel. Oho, kavga ediyor benimle. Sese bak. Bunların alarma benzer sesleri var. Neyse çıkalım buradan.